Şu anda taksici Ali İbrahim abimin yanındayız. kırk beş yıllık Linyitspor, Tavşanlı Linyitspor taraftarı. Kendisine T K Tavşanlı Linyitspor'la ilgili son gelişmeleri soracağız. Bunlardan neler söylersiniz efendim?
İlk önce Tuna Bey, e, bu imkanı bize tanıdığınız için size kendi adıma çok teşekkür ederim. Linyitspor bir marka takımı. Bize e, her yerde temsil etti. Göğsümüzü kabarttı. İnşallah bu senede hedefimiz üçüncülük. Şunu söylemek isterim ben. Akın Bey'den. Buyurun.
Bunu keseriz.
Sen kimsin ben bilemedim seni de. Tamam gelirim gelirim. Araba sen beni. Akın Bey'e ve yönetim kurulundaki Yasin abi olsun, diğer yönetimdeki arkadaşlar olsun, genel kaptanımız olsun, hocalarımız olsun. Şimdiden e, teşekkür ederim. Başarılarını temenni ederim. Çok iyi transferler yaptılar. Suat'ın buraya gelmesi dahi bizim için büyük bir nimet yani. Bizim eski topçumuz, orta saha oyuncumuz. E, o da bir marka çocuk. E, kulüp kendisi mazot parasını, burada çalışanların parasını, yemeğini dahi linyitspor ödüyor. Bir işletme olarak buna el atılması lazım. Biraz bunlara önlem alınırsa daha iyi olur. Ürün saati gelir kısıtlı. E, bu adamlar e, yönetim sağdan soldan paralar, terk verdiği paralar hakikaten büyük bir mücadeleyle e, bu transferleri yapabiliyor. Ondan sonra diğer güne önceki borçları Allah'a şükür bu yönetim ödedi. Şimdi ederim yani bu da üçüncüye çıkan bu kadrola. E, on ikinci adam olarak biz, on ikinci adam olarak Tavşanlımızın ve Tavşanlı Spor'un taraftarının bu takıma iyi günde kötü günde hakikaten çok iyi destek vermemiz lazım. Bu takımın arkasında on ikinci adam şart hocamıza.
Bursa takımı gelmişti geçtiğimiz hazırlık nasıl?
Ha, burada Yenişehir gelmiş. Evet, hazırlık maçında Tuna Bey. Takımımız iki bir galip gelen Yenişehir topçuların e, galibiyeti diyeyim ben. Yeni galibiyetini az mı demeyin. Üç tane bizim topçumuzu sakatladılar. Kardeşim özel maç. Puan maçı değil. Puan maçı dahi olsa bu çocuklar da bu kulüpten ekmek yiyor. Sen de profesyonel topçusun. Sen de futboldan ekmek yiyorsun kardeşim. Sakatlamanın anlamı ne?
Hazırlık maçı nasıl sonuçlandı?
E, yarıda kaldı maç. E, bizim tabii takımımızın çekme mecburiyetinde kaldı. Seyirci hakikaten çok sabırlı seyirci. Yani neredeyse daha büyük şeyler, olaylar olabilirdi. Yalnız kardeşim, gelen misafir takım olsun. Centilmence futbol olsun. Bu çocuklar da evine ekmek götürecek. Onların da çoluğu çocuğu var. Rakip takımın da çoluğu çocuğu. Ne demek kırıcılık ya? Adam gibi oynasınlar kardeşim ya. Niye bu düşmanlık, kinlik kardeşlik? Ayıptır ya.
Bu sezon nasıl biletleri?
Ha bunu, şunu da söylemem. Hakikaten şu pandemi döneminde çok değerli yönetimimizin Akın Bey'in de hepsini kastettim yani yönetim olarak taraftarımız da maçlar ücretsiz. Yani şu pandemi döneminde pandemi bu başkan bu seyirci ücretsiz uyabiliyorsa benim diyeceğim başka hiçbir şey yok. Başkanı helal olsun, en büyük başkan, ben başka başkan tanımam. Esas olsun, esnafımız olsun, tamam bu pandemide hakikaten esnafımın işi de zor.
Kardeşim biraz maddi gücümüzü gösteren bu takımımızı üçüncüye çıkaralım. Bizim yerimiz bura değil. Bizim yerimiz bura değil yani. Açıkça belli.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Siz de tamam tamam.